Kıymet. Hazırlan.
Nereye?
Misafirler geliyor orada.
Kim be?
He, senin sana görücü çıkmış. Enişten sana birini bulmuş. Artık evde kalmayacaksın. Turşunu kurmayacağız. Kalk hazırlan kalk.
Hayır be. Şaka yapıyorsun biliyorum.
Yok be, eniştem aradı şimdi. Anne aramadım anne. Hadi sana birini bulmuşlar. Yakışıklıymış, uzun boyluymuş. Biraz kel ama idare edeceksin. <laughs> Hadi hadi.
İstemiyorum.
Kalk lan.
İstemiyorum.
İstemiyorum, başımıza kaldın, git evlen. <laughs> Allah Allah.
İstemiyorum. Ömür boyu da burada kalacağım.
Burada kalacak.
Oturacağım.
Ha, bu da yandaşı. <laughs> Bu da yandaşı. Sana ne lan?
Kalacak.
Al yanına.
İstemiyor. Alırım.
Alır giderim.
Gider.
Tamam lan, evde kal. Turşunu kuracağız lan sen.
Gelecek mi gerçekten?
Tiplere bak. Allah'ım ya. Bak benim kızım bile size gülüyor. <laughs> Allah.